Merhaba sevgili dostlar. Sizler için blues müziğin özellikle elektronik altyapılarla harmanlanmış örneklerinden bir liste hazırladık. Hiç zaman kaybetmeden sizler için seçtiğimiz eserlere hep beraber bir göz atalım. İlk eserimiz Saint Germain'den geliyor. Saint Germain, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu Fransız müzisyen Ludovic Navarre'nin sahne adı. Tarzını house ve new jazz türlerinin bir kombinasyonu olarak tanımlayan müzisyenin efsanevi Trust adlı albümünden Sure Thing. Kid Koala takma adını kullanan Eric Sun, Kanadalı bir scratch D J'yi, müzik ve tiyatro yapımcısı, film bestecisi, multimedya ve görsel sanatçısı. iki bin on ikide çıkardığı ve sadece blues müziğe ait sampler, başka bir deyişle ses örneklerini kullandığı twelve bit Blues mutlaka arşivinizde olması gereken cinsten. İşte bu albümden sizler için seçtiğimiz şarkı five bit Blues.
And rain five days.
Sıradaki eser seksen yedi Polonya doğumlu, iki bin üçte kariyerine sıradan kulüplerde D J'lik yaparak başlayan ama daha sonrasında iki bin on dörtte çıkardığı Big Bad Blues adlı çalışmayla üne kavuşan Thomas Vent'ten gelecek. Glitch pop ve breakbeat türlerinde çalışmalar yapan Thomas, kendi müziği için eğer western ve blues müziğe ait öğeleri seviyorsanız çok doğru yerdesiniz diyor. Thomas Vent'in en iyi çalışmalarından biri Berta Berta listemizin diğer şarkısı. Beat Fatigue yirmi dokuz yaşında Amsterdamlı bir prodüktör, D J ve gitarist. Algorithm ve Blues albümünden Joe Newton ile yaptığı ortak çalışma listemizde yer alıyor, Rocky Roads. Sıradaki eser Fransız asıllı dört D J'in ortak projesi C iki C'den gelecek. iki bin on iki yılında çıkan albümleri Tetra'dan sizler için seçtiğimiz parça Down the Road. For Peace, Philadelphia doğumlu bir D J ve prodüktör, kendisini üne kavuşturan sizler için seçtiğimiz çalışması Harmonica Funk. Blues'un en saf halini rap müzik ve elektronik altyapıyla harmanlayan Mississippi Big Beat şimdi konuğumuz. iki bin on iki çıkışlı albümlerinden sizler için seçtiğimiz parça Hurricane.
Biraz önce yer verdiğimiz Mississippi Big Beat'in yarattığı müziğin şimdi Fransız haline kulak vereceğiz.
Le vinyle crépite, un souffle thoracique, m'empare et s'applique à donner le déclic.
Scarecrow ekibinden bir çalışma The Well.
M'en fous du public, du rap et des clics, des faux clashs du cirque, d'M C pathétiques. Tu voulais du trash, que je pose pour du cash, que je fasse la potiche d'une musique potache, qu'au moins de petits hic, on stoppe le voyage, qu'au moins de petits flips, on stoppe l'abordage, on fait de la musique.
iki bin beş yılında vefat eden blues müzisyeni R L Burnside'ın A Bothered Mind albümü blues müzik ve elektronik müziğin harmanlandığı en iyi albümlerden bir tanesi. İşte bu albümden sizler için listemize eklediğimiz şarkı Going Away Baby.
Gone away, baby. Well, I'm gone away, baby. Well, I'm gone away, baby.
Biraz önce dinlediklerimiz arasında rap vokali içerenler de vardı. Bunu biraz daha çeşitlendirmek adına iki örnek daha eklemek istedik. Gerçek adı Ali Douglas Newman olan aktivist, Müslüman, Amerikalı rapçi Brother Ali çalışmalarında, altyapılarında blues müziğe ait ses örneklerine de yer veriyor. Bunlardan bir tanesi Uncle Sam Goddamn.
Imported and tortured the workforce and never healed the wounds or shook the curse off.
Başarılı rap sanatçısı rap dünyasının önemli ekiplerinden A Tribe Called Quest'in üyesi Q-Tip'in Al Capone ile ortak çalışması Cadillac Records filminin soundtrackinden Evolution of a Man.
I'm changing the game, teaching the lesson, but the naysayers try to blur in my vision. I'm so focused.
Sizler için hazırladığımız liste şimdilik bu kadar ama bu ve buna benzer çalışmaları merak ediyor, keşfetmek, arşivinize eklemek istiyorsanız bu içeriğe özel sizler için Spotify'da oluşturduğumuz Blues ve Elektronik Müzik adlı listemize göz atabilirsiniz. Linkine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımızdan lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.